Lan lan. Videoya giriş şeklinde hemen reklam çıktı. Aa. Hepiniz bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Bu muydu haritamız? Ve işte bu. Evet arkadaşlar, en son gamer yapmıştık ve evimizin ikinci katını yapmıştık. Woohoo, woohoo, woo. Woohoo, woohoo, woohoo. At! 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 Zıplıyor lan bildiğin. Ben deha. Bu kim lan? Şş, kardeşim sen kimsin? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hiç kimseymiş arkadaşlar. Kaçak kişi. <laughs> Şu fırınımıza gelelim. Patates kızartı. Aa, külçe demirlerimiz var. Tamam. Patatesimiz pişsin abi. Bir de şöyle. Arkadaşlar ben bugün şöyle bir şuraya balkon yapacağım. Şu gamer yazısını kaldırabilirim. Hatta şuraya balkon yapayım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şöyle kaç odunum var? 9. Abi ya 9'la ne yapabilirim ki ben? Neyse. Seni kaldırmayacağım. Şuraya yapacağım. At! Neyse arkadaşlar. En son benim atım kaybolmuştu. Bunun intikamını alacaktım canavarlardan veya köylüler. Köylüleri öldürme challenge. Köylüleri öldüreceğiz arkadaşlar. Evet. Nerede? İşte yo. Nerede lan? <gasps> Lan TNT yok. TNT'yi nasıl yapacağız? Ben TNT'yi bulayım. Ya ben neden bulam? Ben de TNT varmış arkadaşlar. Ben de TNT varmış. Ben de diyorum 2 saattir lan lan diyorum. Belli ki bende TNT varmış. TNT'yi de şu an eşkıya kuracağız onu. Ne yapacağız biliyor musunuz mu? Şimdi bloğum şunu alalım. Gece oluyor. Al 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 al. Buradan da şöyle eğil. Hop hop. Kalk şimdi. Şöyle. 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 Oo. Şöyle. Şöyle. Tamam, üstüne koydum. Şöyle. Aa! İnşallah şey çıkmaz. Reklam kasıyor da biraz. İnterneti kapattım en azından. Reklam çıkmaz. Şöyle. Alın lan size. Alın. Pislikler. Siz yaptınız değil mi bunu? Siz çaldınız değil mi atımı? Değil mi? Görürsünüz siz gününüzü. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle çıkacağız. Çakma aldık. Ne oldu? Aa! Lan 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 lan. Altın elma, altın elma, altın elma. Aa, yanıyorum. Yanlış bir şey yaptık. Abi bu neden yanmadı? Aha, biz bittik. Aa! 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 Ev nerede? Ev nerede? Aa! Allahu Ekber. Aa! Aa! Kaçın. Hayatınızı kurtarın. Evim evim, güzel evim. Creeper creeper yok değil mi? Korkarım ha. Altta demir gördüm ama boş ver. Aa! Kurtuldum.
Ne? Bende yedek yatak var mı abi? Var. Şimdi şöyle o zaman. Lan. Lan burada da mı var? Bunu şöyle kırarsak imha mı oluyor? Yok, iyi. O zaman şuraya. Abi hayır. Aa! Üst kat. Al sana. Şöyle. Hayır. Al. Heh. Oh. Korktum ya. Yemin edeyim korktum ya arkadaşlar. Korktum. Şuraya ne vardı lan burada? Burada şu vardı. Oh lan. Şimdi biz buradan inelim, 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 inelim. Tamam şimdi. Şimdi daha iyi yapabiliriz. Ne oldu lan? Aa, ok. Koş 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 koş. Adam mısın? Adam mısın? Adam mısın? Evet. Aa, başım dönüyor lan. Başım döndü gibi. Arkadaşlar. Oo, eşkıya dünyayı hükümdar ne alaka? Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz mu? Mortingen sıçradı yapacağız. Mortingen. Aa! Şuraya şöyle iki tane kırdık. Şurayı baltayla daha hızlı, kılıçla daha hızlı. Kılıçla daha hızlı yapabilirmişim. Evet. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar şimdi? Aa! Boom! İşte bu be! İşte bu! Woohoo! Woohoo! Şimdi şöyle bir şey, ekran fotoğrafı için ne yaparım? Şöyle ekran fotoğrafı ya, ekran fotoğrafını sonra ayarlarım. Eğilme, eğilme, kalk. Kalk. Şimdi şöyle şurayı da koy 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 koy. Hayır. O zaman şunu şöyle koy. Onu şöyle. Şurayı şöyle doldur abi.
Şuraya da şöyle yardır. Koy koy koy. Aa! Ha, tamam. Wow, wow. Nereler eksik arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Woohoo. Şuraları da yap ya. Şuralarda gitsin patlasın. Lan ne ara bitti şey TNT'miz? O zaman son TNT'yi de şöyle bu. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bom. Aa! Bu kadar. Şöyle. Hayır hayır, TNT'ye gitme. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Hayır. Bum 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 bum. Aa! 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 Ödüm koptu. Run. Dın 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 dın. Wow! Burası birazdan yok olacak. Aa! Arkadaşlar. Wow! Wow! Hayır! Su! Su! Şöyle run dın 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 dın. Bum bum bum. Woo! Ne oldu? Korkuyorum. Sen patladın mı? Lan ne oluyor? Aa. Oğlum ne oldu? Değişik. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Siz benim atımı çalarsanız cevabı böyle olur. Neyse. Kaç abi, bunlar sonra golem molem çağırır, bizi gebertir. Kaç! Evimiz orada gamer. Arkadaşlar hem eşkıya dünyaya hükümdar olmaz dedik. Aa, elma. Hem de atı arıyoruz. Bismillah. Atımı inşallah buluruz. Karabaş! Oğlum! Karabaş! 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 Ha!
Karabaş neredesin oğlum? Oğlum. Karabaş, Karabaş. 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 Oğlum neredesin? Karabaş. Karabaş'ı infaz ettiler herhalde. Öldürdüler Karabaş'ı. Bütün köylü terk edilmiş köy olabilir arkadaşlar. O ne lan, bir şey var orada. Bu ne lan? Köy mü lan burası? Köy gibi her şey var. İşte köy. Bir de hayvanlar da var. Bir hınzırımız. Bir inek yavrumuz, bir ineğimiz. Bir tane koyun, tavuk. Maşallah. Sen hala bulamadın mı? Tamam. Tamam. Bulma. Ne <laughs> falan yapıyorsun lan? Ben bile doymadım. Neyse. Evet, seninle az şeyler yapmadık. Bakalım cam. Camı da bulamayacağız kesin. Cama bir bakalım bizde var mı? Cam diye bir şey yok bizde arkadaşlar. Camı nasıl yapıyoruz? Göremiyoruz. Evet. O zaman camı yapmıyoruz. Şuralara gidelim biraz. Hop, boom. Kafam çarptı. Ya arkadaşlar, lan acıkmışız. Tamamdır. Şunun yerine şunu alalım. Çakma atımızın yanına gidelim. Çözelim seni. Sana binelim. Binelim, binelim. Lan. Biraz. Şimdi. Da, gidelim. Arkadaşlar, eğer atımı bulursam gerçekten şu terbiyesiz tipsiz atı öldüreceğim. Yani benim karabaşımın yanında bu kim? Bu kim? He? Bu kim arkadaşlar yani benim atımın yanında? At sandım yemin ederim. Bu ne oğlum? Herobrine'landım mı ben? Herobrine'landım mı ben arkadaşlar? Lan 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 lan. Ne oluyor?
Lan evin yolunu kaybettim. Aa! Harbiden. Ben game mode alayım. Lan! Ha, köy var, tamam. Koş lan oğlum, koş. Koş. Sana oğlum bile demeyeceğim. Sen oğlum değilsin ki. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bir tane çit yapamıyoruz. Enderman yok oldu. Tamam. Aa, aa, kaçın. Hayatınızı kurtarın. Slenderman. Aha. Lan! Lan! Lan pislik! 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 Sen buralarda mı geziyordun? Geber! Ah. Sonunda bir tanesini infaz ettik. Aa, at! Ne oluyor oğlum? Evet arkadaşlar. Şöyle. Gece oluyor. Bağlayalım seni. Lan in. İnsene. Arkadaşlar attan kurtulamıyorum. Hah tamam. Şimdi seni şöyle bağlayalım. Şuraya bağlayalım. Kurtamam mı? Lan benim köpeğim nerede? Anam! Neyse. Şimdi ben şöyle uyuyayım. Hemen canavarlar gelmeden. Gelmiş canavarlar. Heh, gelmediler. İyi şükür. Bom. Şöyle inelim aşağı. Hoppala. Ne kadar güzel bir gün. Bir dakika olmadan 24 saat geçiyor. Hey canavar. Belki şuradan bir şey yapabilirim. Ne yapsak? Hiçbir şey yapmasak. Arkadaşlar ne yapabiliriz ki?
Oh. Kastı birden. Coştu. Coştu. Bir saniye. Tapınak. Kumdan kale var. Ben buraya girdim herhalde. Aa! Ayağıma balta. Ne oğlum, bir taş, bir kazma, bir taş. Taş, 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 taş. Aa! Buralarda nereler? Aa, ömürcek gözü. Ömürcek. Ömrümü yedim. Şöyle şuraları da. Ben şimdi birazcık maden yapıyorum. Kömür buldum sandım hemen. Arkadaşlar elmas bulursam bir like'ınızı alırım. Yani elmasa gerek yok da yani bir şey bulursam like'ınızı alırım ben. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Oh, buralar neden bu kadar al. Al. Arkadaşlar ben yine şöyle yapıyorum. Şöyle şöyle. Ya hiçbir şey çıkmıyor. Aa! Lan oha. Aa! İlk madenimiz kömür. Kömürler. Kömürler. Daha fazla kömür. Daha da fazla kömür. Daha fazlası var mıdır? Yok. Herhalde. Yok. Mu? Ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz mu? Ha varmış. Bunları buraları kazıyım geleyim. Lan! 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 Hayır hayır, gitme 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 buralardan. Aa! Hayır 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 hayır. Ha tamam. Arkadaşlar ya. Bunlar kömür istemiyordum ki ben. Bir şeyler ver ya. Daha güzel şeyler versene. Oha. Lan oha.
Oha, tavanda da var. Tavandan lav çıkar diye korkuyorum. Aa! Karanlık. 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 Aa! O zaman karanlık aziz Allah. Oh. Arkadaşlar bugün cuma, herkesin cuması kabul olsun. Şöyle geçtik. Ne kadar hızlı. Şöyle tamam geldik. Oha! Hala sabah. Hala sabah arkadaşlar. Oha! Değişik. Kılıcımı çektim. Bismillah dedim. Ya buralarda da aramaz kağıt ya. Az önce şurada birisi yürüyordu. Birisi dediğim bir şey yürüyordu. Lan! Geber! Aa! Siz çaldınız değil mi? Köyünden haberin yok lan pislik. Lan öl! Pek iyi nişancı değilim arkadaşlar. Gerçek hayatta iyi nişancıyımdır. Lan oğlum. Hı. Hı. Bütün oklar oraya gitti ya. Püh. Oh öldü. Şimdi o okları toplamak var bir de. İyi ki 50 teker teker toplamak da yok. Neyse arkadaşlar ben eve gideyim. Karşınıza geleyim. Ya arkadaşlar benim karakter neden bu kadar yavaş gidiyor? Aç. Yemek yiyorum. Hala yavaş. Şşş. Gece oldu, canavarlar gelecek hadi. Abi hızlan biraz. Abi hızlan. Hızlan. Belki uyanınca düzelir ya. Abi canavarlar gelmeden hemen şöyle uyu. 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 Ay baltayla kıracağım ya. Benim kafa da iyice gitti ya. Yahu. Hayır.
Lan uyumuyor. Allah Allah. Şunda uyuyor. Bunda da uyumuyor. Lan oğlum bir şey mi var? Bir sıkıntı mı var? Yo my monsters görelim. Monsters mı? Monsters mı? Aa, ben çok korkarım. Neyse, saçmalamaya gerek yok diyeceğim. Üst katta uyuyacağım ya. Abi bu ne? Aa! Ya arkadaşlar, neden benim karakterim kadar yavaş gidiyor? Hava karanlık, uyuyamıyorum. Oğlum lag mı var? Lan? Allah Allah. Hele şükür ya, bir düzelsin artık ya. Artık bir düzel. Aha düzeldi. Düzeldi, düzeldi, düzeldi. Oh. Uhu. Uhu. Arkadaşlar neyse, bu videodan bu kadar. Atımızı aradık. Sonuç yok. Köyü işgal ettik. Birkaç şeyler öldürdük. Sonuç yok. Yok da yok. Yok yok yok. Ben çıldıracağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir kapak fotoğrafı alırsak daha güzel olur. Bir ses alalım. Bir tane TNT bulmamız lazım. Kaçak TNT var mı? Buldum. Güzel. Şöyle bir. Aa! Lan bu ne? Şöyle kal sen. Ben de şöyle şey yapayım. İki parmak el yani bam güm. Şöyle ayarladım ve bu. Evet arkadaşlar, güzel. Lan şunu hemen ayarlar arasından düzeltelim ya da düzeltmemize gerek yok. Böyle bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur şöyle bir şey yapayım. Şöyle bitireyim videoyu. Şöyle dur. Şöyle. Şunu şöyle. Lan. Hoşça kalın.